Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel yeni güncelleme geldi. O güncellemeden bale kostümü geldi, marketçi de geldi. Göstermem çünkü hmm, yok arkadaşlar şimdilik. Çok bir şey vermiyor zaten. Bu mektuba bakın. Birinin ağacı benim ağacıma girmiş. Boş verin arkadaşlar, direkt ben size yeni oyunu göstereyim. Siz de kesinlikle girmek isteyeceksiniz. Adı neymiş? Ma Ma İk El Makine. Okuyamadım pek arkadaşlar, adını bilmiyorum çünkü. Durdurarak en iyisi ben ışınlanayım o yeni oyuna. Geldim arkadaşlar. Yeni oyunumuz da bu. Bunu zırhla gireceğim. Bunu zırhla gireceğim arkadaşlar. Genellikle herkes bu zırhtan giyiyor ve zor kazanıyorum. Burada ne diyor acaba? Havayı. Yüp. Yüp. Up. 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 Up ne demek? Biliyor musun? Aman diyeyim kazanmayız. Ya admin. Sus, bana ne? <laughs> Ben kazandım. Bakalım kim kazanmış? Ben kazanmışım. Ben kazanmışım arkadaşlar. Ne kadar şanslıyım. Ben kazanmışım. Hı hı. Yeni oyunumuz çok güzeldi. Evet. Böyle yapalım biraz, gelin.
Hı. Yeni oyun çok güzel. Kıpırdadı bu.
Efendim Serkan abi.
Kıpırdadı arkadaşlar.
Aleykümselam, ne yapayım abi? Ha, şimdi eve geldim, çıkacağım abi.
Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz.